Evet gençler, üçüncü test birinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisinde bir yakınma yani şikayet söz konusudur? Ee, yakınmayla benzer olanlar neler? Sitem. Bir beklentimiz var. Kimden? Sevdiklerimizden, yakınlarımızdan. Onlara karşı sitem duyuyoruz. Başka ne var? Pişmanlık var. Yaptığımız şeylerden dolayı duyduğumuz üzüntü. Hayıflanma var. Bu da yapamadıklarımızdan dolayı duyduğumuz üzüntü. Bu ikisi kendimizle ilgili. Yakınma ise bir başkası ile ilgili nedir? Şikayettir. Adana'dan başlayalım. Nasıl bulabilirim yokluğunda seni? Bulamam, kaybetmişim. Seni kaybettiğim güne ah dönebilsem. Bir hayıflanma var gençler. Kim anlar ki içimizin yandığını? İçimizin yandığını hiç kimse anlamıyor diyor. Karşı taraftan şikayette bulunmuş. Devam edelim. Hayallerimi çaldınız desem ne fayda? Hayallerimi çaldınız desem de fayda etmez. Siz anlamazsınız beni diyor. Karşı taraftan ne yapmış? Şikayetçi olmuş. Devam edelim. Gözlerin ruhumda esen bir meltemdi. Çöllere düşmüş gibi ararım onları. Geçmişe duyulan bir özlem var. Ellerim titriyor ruhumla beraber. Yaşanmışlıklarla doldur yüreğim. Aynı şekilde gündüzler aklındır çalışır durmadan, geceler aşkın özletir seni. Herhangi bir şey yok. Sorumuzun doğru cevabı Bolu gençler. Karşı taraftan şikayetçi olmamız gerekiyor yakınmada. İçimizin yandığını hiç kimse anlamaz. Hayallerimi çaldınız desem de bir fayda etmez. Yine de anlamazsınız diyor. Birinci soru doğru cevabı bol olması gerekiyor.